Ve köyümüz kaç hane?
Abi e, yüz elli dokuz kayıtlı, iki yüz kayıtsız.
Evet.
E, resmi nüfusumuz altı yüz doksan iki kayıtlı.
Nüfus? altı yüz doksan iki. Evet.
E, kayıtsız yazın bini buli.
Evet.
Ha, işte sıkıntılarımız yani tabii ki bizim köyümüzün tarihçesi e, siz de araştırmışsınız.
Ha, şey, bir de hudutları söyler misin? Köy hudutları, sınırları ha.
Köy sınırları, e, komşular abi Poyraz, e, bu yanda e, Arpavut, Avculu, e, Erzürük, Erzürük işte Uzun Tarla, bu yanda Cip.
Komşuları, köy komşuları. Poyraz, Arpavut, evet. Avculu, Erzurum, Uzuntarla, e, aynı, evet. Cip. Bu, bu komşuları bunlar değil mi?
Tabii komşular bunlar. Aa, şimdi bizim zaten eski e, kadastro yenilemesi yapılmadan önce büyüklerimizin anlattığı tabu bizim araziler TOKİ'lere dayanmış.
Evet. Ha, e, evet.
O zaman e, şahına gelip de vergi almış diye he,
Sen rahmetli deden anlatıyordu. Bizim orada e, arazimiz vardı. Ha, şeyde Erzurum e, şeyinde ne derler ona, kalesinde.
işte sahip çıkmamışlar.
Kale var ya orada.
İşte şahına gelip e, vergi almış diye kadastro gördüğü zaman sahip çıkmamışlar.
Hı. Hı.
Sahip çıkmadıklarından dolayı kadastroda hepsi bir, birilerine yazılmış.
Evet. Şimdi muhtarım, köyümüz e, kaç, e, kaç bin dönüm?
E, yedi bin dokuz yüz dönüm.
E, şehre uzaklığı.
on yedi kilometre.
Peki bu köy tarihinde buraya şehrin valisi gelmiş mi acaba?
Şehrin valisi bir defa benim dönemimde vali yardımcısı geldi.
Vali yardımcısı geldi.
O da yani bizim evraklarımızı denetleme için geldiler.
Evet.
Bir de benim hatırladığım Besrabin döneminde bir vali yardımcısı geldi yine.
Hmm. Onun dışında yok.
Onun dışında e, şey Murat Zorluoğlu e, şehit ailesinden dolayı geldi.
Bir he. Ha, iyi dedim. Bu köyümüzde kaç tane şehit var acaba?
İki tane.
Kim?
E, Özcan Kırmızıgül, bir de Musa Yılmaz.
Evet. Peki bunların adına köyde herhangi bir tesis falan yapıldı mı?
E, sadece biz köy muhtarlığından bir parka e, Şehit Musa Yılmaz'ın ismini verdik.
İsmini ver.
Babası talep etti.
Köyümüzde şey var mı? Kütüphane.
Kütüphane yok.
E, kütüphane olabilecek bir mekan var mı?
Okulun lojmanı var.
Evet.
Ona da uygun.
Evet. Peki muhtarım, bu e, eski yaşama ilişkin işte elekti, e, ercekti, samı ipidi, boyunduruktu, efendim tepürdü. Bunları e, resmini çekmek için nerede, hangi komşularımızda vardır acaba?
Şeyden e, Hacı Dursunoğlu Mustafa'da.
Var mı?
E, valla ben bildiğim atın eğeri, pulluğu onda vardı ama o birileri var mı yok mu bilmiyorum. El taşları şeyde vardı. E, bulgur çektiğimiz el taşları vardı ya.
Evet. Hapiste değildi.
E, yok Vaatgil'de vardı.
He.
Kırıyorum Vaatgil'de.
Evet.
Ha, durayım mı durmayayım mı onu da bilmiyorum.
Hmm.
Şimdi bu bilgiler bize bir şey hazırlama.